Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'nin utancı taşeron işçiliği bitirecek kanun teklifimizle yüz binlerce taşeron emekçimiz adına ve onların sonuna kadar destekçisi Cumhuriyet Halk Partimiz adına karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta Sivas'ta taşeron karayolları işçilerine söz veren Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarıyla karşınızdayım. Türkiye'de haykırışlarını AK Parti iktidarının bir türlü duymak istemediği taşeron işçiler vardı yıllarca. Ta ki Sayın Kılıçdaroğlu taşerona kadro sözü verene kadar. AKP iktidarının aklı başına geldi. Amasız fakatsız kadroya alıyoruz dediniz ama doğruyu söylemediniz. Bu mecliste tartışıp uzlaşmadan bir gece yarısı kararnamesiyle ucube bir düzen kurdunuz. Sorunu çözdük dediniz ama çözülmedi. Daha büyük eşitsizlik, haksızlık, adaletsizlik yarattınız. Yüz binlerce aileyi, eşleri ve çocuklarıyla milyonlarca yurttaşımızı mağdur ettiniz. Bugün Türkiye'de neredeyse her evden taşerona kadro, sözleşmeliye kadro sesleri yükseliyorsa, sosyal medyada her an emekçinin umudu kadro, taşeron köleliğine hayır çığlıkları yükseliyorsa, bu utancın sorumlusu, bu emek düşmanı AKP iktidarıdır değerli arkadaşlarım. Aslında iki satırlık düzenleme bu haksızlığı bitirmeye yeter. Derhal meclisten çıkarmak yerine işi yıllardır yokuşa sürüyorsunuz. Kaç kış geçti, işte yine kara kış kapıda. Yüz binlerce taşeron işçi aynı işi yaptıkları kadrolu arkadaşlarından çok daha az ücretlere, yoksulluğa mahkum ediliyor. Sayın milletvekilleri, kim bu taşeronlar biliyor musunuz? Aslında hepsini tanıyorsunuz. 81 ilimizde, yüzlerce ilçede, belediyelerimizde bizim için çalışan emekçiler onlar. Kapımızın önünden çöpümüzü toplayan, mahalle parkımızın bakımını yapan, gece geç de olsa kanalizasyonu açmaya gelen, yaşlılarımızın evde bakımını yapan, en zor günümüzde, cenazemizde yanı başımızda olan, karda, kışta yolumuzu açan emekçiler onlar. Her gün selamlaştığımız otobüs şoförleri, güvenlik görevlileri onlar. Sadece belediyeler mi? Hayır. Diğer kamu kurumlarında da yüz binlerce emekçi kadro ve eşit işe eşit ücret bekliyor. Onları da tanıyorsunuz. Her biri ölümle burun buruna ailesini, evlatlarını haftalarca görmeden çalışan sağlık emekçileri mesela. Geçen yıl onları kahraman ilan ettik. Alkışladık ama haklarını hala vermiyoruz. Hastanede sizi karşılayan resepsiyoncu, hastalarımızı acile taşıyan ambulans şoförlerimize, tetkiklerinizi gerçekleştiren radyoloji teknisyenleri, teknikerleri, laborantlar, kimyagerler, radyoloji görüntüleme ve sterilizasyon çalışanlarına, diş protez ihale çalışanları, fizik tedavi ve diyaliz seans usulü ihale çalışanları, yemekhane çalışanları, şehir hastanelerinin devasa binalarıyla övünmeyi biliyorsunuz ama içindeki on binlerce taşeronun alın terinin karşılığını vermiyorsunuz. Yine demir yollarında, devlet hava meydanlarında, karayollarında, PTT'de, şeker fabrikalarında ağır şartlarda çalışan binlerce emekçi kadro bekliyor.
Doğa koruma, milli parklar, TİGEM çalışanları, DSİ, polis evi, öğretmen evi çalışanları kadro bekliyor. Göç idaresinde veri güncelleme personelleri, TRT'de özel hukuka tabi personel hepsi taşeron, hepsi kadro bekliyor. Hepsi alın teri dökmekten gocunmuyor. Çalışmaktan, bizlere, bu ülkeye hizmet etmekten mutluluk duyuyor. Hepsinin tek bir talebi var. Kadro, yani eşit işe eşit ücret. Çok mu? Hayır, hiç değil. Geçmediğimiz yollara, köprülere, uçmadığımız havalimanlarına, bin odalı yazlık kışlık saraylarımızdan, kamudaki araç savurganlığından, bakan yardımcılarına, saray danışmanlarına, eski vekillere dağıttığınız 5 tane 6 tane ballı maaştan kısıp taşerona vermek çok mu zor? Hayır, hiç değil. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sivas'ta karayollarındaki taşeron işçilerimize söylediği gibi devlette taşeron olmaz. Devlet işçi çalıştırır, kadrolu işçi çalıştırır. Devlet evlatları arasında kadrolu, sözleşmeli, taşeron diye ayrım da yapmaz değerli arkadaşlarım. O zaman hodri meydan diyoruz. İşte bugün 3 grup başkan vekilimizin imzasıyla bu teklifi önünüze getirdik. Açık ve net. Oy verip bu teklifi kabul ederseniz 450 bin taşeron işçimiz sürekli işçi kadrolarına geçirilecek. Aileleriyle milyonları bulan taşeronların talebi de bu. AK Partili, MHP'li milletvekili arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen her gün hayatlarımızın her anına dokunan, bizler için alın teri döken taşeron kardeşlerimizi düşünerek oyunuzu verin. Bu kadro o emekçilerin hakkı mı değil mi? Elinizi vicdanınıza koyun, karar verin. Az sonra göreceğiz kimlerin eli kalkacak, kimlerin...
Tamamlayın sözlerinizi.
Az sonra göreceğiz kimlerin eli kalkacak, kimlerin eli inecek. Umuyorum ki hepimiz 600 milletvekili de taşeron işçilerden yana karar verelim. Ama siz yapmasanız da umutsuzluğa yer yok. Az kaldı. Millet bu emek düşmanlarını iktidardan kovduğunda, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ilk yapacağımız iş Türkiye'yi taşeron ayıbından kurtarmak olacak. Yüce Meclisimizi ve bizleri heyecanla izleyen değerli taşeron emekçilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir.